Umarım sana bu bir ders olmuştur Aslı'cığım. Evet, oksijenle su yaşamak için çok önemli iki şey. Ama ayrı ayrı.
Ya of ya, inanamıyorum. Rezil oldum herkese dershanede.
Ben de sana inanamıyorum. Hayır, bir çocuk seni beğenecek diye kendini nasıl bu kadar küçültürsün? Birisi seni beğenecekse zaten kendiliğinden beğenir. Böyle ucuz numaralarla değil.
Sen de zamanında babamı tavlamak için üstüne kahve dökmüşsün. Sonra da gidip gömlek hediye etmişsin.
Bunlar tamamen babanızın uydurmaları bir kere. Benim elim kahveye çarptı da döküldü. Gömleği de... Ne yapsaydım ya adamın başka gömleği yoksa? Tarzan gibi mi dolaşsaydı ortada? Mecburen aldım.
Ya inanamıyorum ya bu serserinin bütün duyduklarını herkese anlattığına.
Anlaşıldı. Demek ki ikiniz de Barış'la görüşmeyeceksiniz. Madem böyle bir şey söyledi.
O söylemedi anne, ben söyledim.
Sen mi?
Kızım niye yaptın böyle bir şeyi?
Çünkü Aslı dershanede hep beni küçük düşürmeye çalıştı. Ben de aynını ona yapmak istedim.
Hiç de değil. Ha, tamam, derslerin yoğunluğundan belki her zamanki sevgi dolu ve şefkatli ablan olamamış olabilirim.
Sen.
Aferin Yeşim'cim, çok iyi yapmışsın. Ben seni annen olarak çok tebrik ediyorum. Sen de ablanı küçük düşürmüş oldun. Böylece ikiniz de eşitlendiniz. Artık ikiniz el ele tutuşup gönül rahatlığı içinde küçük küçük dolaşırsınız dershanede. Çabuk odanıza.
Hadi hadi bebeğim, öp de öpeyim, o güzel agına çiş yap göreyim.
Keyifler yerinde bakıyorum.
Ay abla, bugün benim hayatımın en güzel günü.
Ha.
Bana bunu tavsiye ettiğin için sana çok teşekkür ederim. <laughs> Annelik mükemmel bir şeymiş. Ay şuna bir baksana, hiç oyuncak bebek der misin? Aynı gerçek gibi değil mi? <laughs>
Arzu bu gerçek bebek.
Ay keşke abla, keşke. Abla, inanamıyorum, bu bir mucize. Yani ya bu bir mucize ya da ben parktan başkasının çocuğunu alıp geldim.
Ay Arzu.
Ay haklısın, bu çok saçma. Demek ki bu bir mucize.